Arkadaşlar yeniden bir Brawl Stars bölümünden daha selamlar ama bugün gerçekten de artık hesabı yavaş yavaş bitiriyoruz. Artık son 5-6'ya geldik yani karakter bakımından. Hatta 6-7'ye falan geldik. O yüzden videoya geçmeden önce like atmayı kesinlikle unutmayın. Hesabı neredeyse artık maxladık ve hala da kanala abone değilseniz abone de olursanız sevinirim diyeyim. Hemen maxlama işlemlerine başlayalım. Evet arkadaşlar, bugün yine çok OP olduğunu düşündüğüm ve oynamaktan da keyif aldığım ve gerçekten de OP olan bir karakter Sandy'yi 11 level yapacağız ve artık son karakterleri sayalım. 1, 4, 7 ve 10 tane arkadaşlar karakterimiz şu an kaldı bildiğiniz gibi. En son da 10'du. Bugün de Sandy'yi yükselteceğiz efendim. 2800 altın karşılığında sağlığına 190, hasarına da 46 ekliyor arkadaşlar. 2800 altına ben de diyorum ki ne duruyorsun? Haydi bas sana dedim be arkadaşlar, bastım evet. Şimdi Sandy'ye hız vereceğim abi. Kesinlikle Sandy hız çok uyumlu Sandy ile hız. Ve hatta 3. seviye bir hız direkt ben vereceğim. Onu da söyleyeyim sizlere. 3. seviye hızı hiç bekletmeden bakın çok hızlı bir şekilde verdim arkadaşlar. Ve bir dakika dur, ne yapıyorsun? Öyle bir şey yok, öyle bir şey yok. Onu bir şey yapalım. Evet, Sandy nerede abi? Sandy'yi bir seçelim hemen. Sandy'yi şöyle bir seçelim arkadaşlar. Şöyle bir görelim uzaktan. 11 level yaptık. 3 seviye bir hız ve alan vurduğu için bu arada hız verdim. Ve hasar da eşyası var. 2 seviye arkadaşlar. Hemen savaş topunda ilk maçtan denemeye başlayalım. Evet, ilk maçtan merhaba dedik arkadaşlar. Şöyle bir nereye doğru gitsem. Yani Rico da 11 level.
So tired.
Oğlum karşısı full 11 level ya. Allah'tan 11 level demiyoruz ha birader. Herkes 11 level olmak zorunda mı?
Whoa, chill.
Hayır o zorunda mı?
Relax.
Oğlum neden, nasıl ya? Arkadaşlar nasıl öldünüz anasını satayım ya? Abi ne çabuk öldünüz ki? Anladın mı yani, niye bu kadar?
For the win.
Neden bu kadar çabuk öldünüz anlamıyorum ki. Miladerim ya. Ya bak Colette'in acilen bak acilen diyorum. Oynayacağı karakter belli abi, anladın mı?
Whoa, chill.
Evet ben öldüm. Yani Colette'in kesinlikle Mortis oynaması lazım da.
Calm down, everyone.
Ne yapayım bilmiyorum ya. Ama bak her tuşa bastı nasıl? İnanılmaz. Adam her tuşa bastı. Değil mi? Ben de çok iyi oynayamadım ama sinirlendim bir tık, o yüzden böyle oldu ama golü de bulduk. Güzel. Tamam, ilk maçtan golü bulduk arkadaşlar. Güzel. Güzel güzel güzel, sıkıntı yok.
So tired.
Ben şu TR oynamam lazım da mid oynuyor TR. İlginç bir şekilde lane oynamıyor. O yüzden bana da yapacak pek bir şey bırakmıyor açıkçası. Ne oluyor oğlum? Bu neymiş lan? Bu bana ulti atacak ha.
Just wait for chance to dream.
Atamadı ya. Aa, atar atar Allah atar. Yok atamaz atamaz. Geç kaldı. Öyle bir hareket yok bu arada. Direkt soldan girip hızlı olması lazım. Direkt vurması lazım. Yapamadı onu. Olsun. Güzel. Güzel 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 güzel. Ay vurursam çok güzel olacak da.
Whoa, chill.
Bir tane daha vurursam ultim gelecek. O bayağı tatlı olabilir bizim için. Tamam güzel. Ya dur Mortis dur ya. Dur kardeşim benim dur ya. Ne yapıyorsun oğlum ikide bir? Böyle hareketler yapma birader.
Sand Shroud.
Tamam güzel.
Nap time. Huh?
Aa, tamam bu maçı yeneceğiz ya. Ben bayağı iyi oynadım sonlara doğru. Toparladım yani. İlk başta ben de bunlardan dolayı kötü bir başlangıç yapmıştım ama şu an bayağı iyiyiz yani.
I guess I have to do stuff.
Sıkıntı yok gibi.
Whoa, chill.
Tamam bu da gitti ve arkadaşlar gole gidiyoruz. Gole gidiyoruz ve gol geldi. Burada var ya şansa bal attı. Devam. Gerçekten şansa bal attı bu arada. Karşı tarafta iyiydi yani, kötü değildi. Devam edelim. Evet, güzel bir ilk maçın ardından ikinci maçı da buldu arkadaşlar. Oscar'la Darya. Adını dağlara yazarım var ya, geldi yanıma, güzel. Onun adından şarkı yaptım ha birader. Şöyle. Ay hocam oyuncu muyuz ya acaba? Şöyle buna da attım ki arkadaşlar. Sormayın gitsin ya. <laughs> 3v1 Bayus'ta arkadaşlar. Güzeldi. Güzeldi güzeldi. 11 level Sandy. Sandy zaten OP bir karakter arkadaşlar. Bir de böyle 11 level yapıp bir de oynuyorsanız eğer Sandy'yi zaten aşmışsınız, anladın mı?
To sleep, chance to dream.
İkisi duramaz yanınızda. Random girin. Babacım anladın mı yani? İstediğiniz keyfinize nasıl geliyorsa arkadaşlar. Random girin.
I guess I have to do stuff.
Takımlı girin. Yani Sandy ile taşırsınız. Ki hız verdim mesela ben. Çok hızlı bir map de değil, ona rağmen yargı mation bir şekilde devam ediyoruz. Ne yaptı öyle ya? Allah Allah. İlginç bir şeyler ya denedi ama olmadı. Olsun. Önemli olan denemek canım. Dene dene böyle bir olur yani. Bir gün olacak. Yani deneye deneye neler oluyor arkadaşlar. Bu mu olmayacak ya Allah sen.
Nap time. Whoa, chill.
Anladınız mı yani? Deneye deneye neler oluyor ya. Bu da olur elbette. Atabilirdin aslında diyeceğim de birisi doğmuş da olabilir. Bilmiyorum şimdi o ne gördü.
I guess I have to do stuff.
O bir şeyler gördü arkadaşlar. Bir keri vites yaptı. Farkındayım onun. Şöyle.
Relax.
Şöyle. Aa, olmadı. Olmadı ama gol geldi arkadaşlar. Güzel ki devam ki. Üçüncü maçı da bulacak. Şimdi Sandy'ye birazcık elimin açıkçası soğumuş arkadaşlar. Aslında şu Sandy için birazcık daha çalılı map'e denk gelseydi aslında bugünkü yükseltmem çok daha ayrı, çok daha güçlü bir karakteri sizlere gösterebilirdim. Yani birazcık aslında map'te çalı olsaymış çok fena olabilirmiş.
Yay! Woohoo!
Yani akardık arkadaşlar. Bakalım Mortis'e karşı neler yapacağız. Şöyle 1-2 1-2 gidelim. GG mesela gördünüz mü golü? GG VG. Güzel bir gol. Orada beni durduramazlar abi. O hareketi yaptıktan sonra artık geçmiş olsun. Orada girmeleri gerekiyordu artık.
Ah, whatever.
Girmediler, ne oldu? GG. Tabii.
Ah, whatever.
Ne yaptın demeyin arkadaşlar. Bir şeyler denedim. <laughs> Olmadı.
Good night.
Ya abi neden öyle oldu ki? Düşünsene oradan gol atıyormuş falan böyle. Acayip bir gol oluyormuş. Yani birazcık fanteziye kaçtım ama olsun arkadaşlar.
Yay! Woohoo!
Olsun o kadar, birazcık da fanteziye kaçalım ya. Demin mükemmel bir gol attık sonucunda yani.
Ay adamlar iyi geldi bu arada ya.
Dream.
Adamlar iyi geldi, golü de buldular abi. Tamam, ciddi oynayalım arkadaşlar. Ben birazcık rakibi küçümsedim, farkındayım. Ama hiçbir şey için geç değil biliyorsunuz. Biliyorsunuz. Hiçbir şey için geç olamaz yani. Olmamalı. Onu alın babuş. Aynen böyle. Gel gel gel. Oğlum topu at dedim ya. Tamam güzel. Geç içeri, geç içeri, geç içeri. Direkt atın babacım. Direkt at, direkt at moruk. Direkt at, direkt at. Adam ben. Devam arkadaşlar. Devam Sandy'yi denemeye. Sandy ile oynadığımız son maçımız olsun arkadaşlar. Güzel maçlar çıkarttık Sandy ile. Zaten OP bir karakter dediğim gibi.
I guess I have to do stuff.
OP bir karakteri 11 level yapınca çok daha fazla OP oluyor arkadaşlar. Bu da onun örneği oldu bence. Oha Shelly ne yapıyorsun ya? Artık şu Shelly'e vur babacım.
Whatever.
Shelly çok oldu ha. Benim sinirim bozdu bu Shelly ha bu arada. Ulti çakacak ha bana bak. İyi izle. Tamam okey. Çok iyi be.
Nap time.
Çok iyi be. Güzeldi. Şöyle bir emoji atalım.
Sand Shroud.
Boom. Ay Shelly. Shelly inandı galiba arkadaşlar. Evet, Shelly inanmış olabilir. Biraz da zamanı oynadık. Güzel oldu.
Relax.
Oğlum ya yanlış yaptım orada.
Sleep chance to dream.
Yanlış yaptım ama gol geliyor mu? Bakalım be. Gol mü geliyor? Gol mü geliyor? Dislike geldi Amina Kami'den. Karşı tarafa bir dislike. Yapma oğlum, çocuklara yazık, yapma bak. Yeniliriz sonra rezil olursun. Yapma canım, yapma.
Tired of winning.
Dislike dislike bunlardan uzak dur.
Whatever.
Bunlardan uzak dur. Uzak dur. Evet. Ne yapıyorsun ya?
Nap time.
Spike. Spike kardeşim. Gelsene. Ya oğlum gelsene ya. Allah Allah. Arkadaşlar bu randomlardan çektiğim nedir ya? Boş kaleye gol atacağız.
Shroud.
Adam gelmiyor, anladın mı yani? İlginç tipler var bu randomlarda ya harbiden.
Relax.
Düşünemiyorlar falan, anladın mı ya? Böyle garip insanlar bunlar. Ay, trick shot'ımı yedi. Neyse alın atın.
Oh, chill.
Atamadılar da onu. Çok iyi.
Nap time.
Ya bana vermezseniz ben de böyle yaparım arkadaşlar. Kusura kalmayın yani, anladın mı? Harekete bak, ne yaptığını gördünüz mü? <laughs> Aa, keşke atsaydım. Bunlarla fazla yaşamam ben.
Tired of winning.
Keşke atsaydım. Ama kafa yedirtecek cinsten oynuyorlar ya Allah.
Bunu alman lazım moruk. Ha. Neyse ben direkt arkadaşlar gole yönelik oynayacağım artık. Daha şekil yapmayı da bıraktım, anladın mı? Evet, Amine Kami'den gol geldi. Ama arkadaşlar her zaman olduğu gibi içerik üyesi destek kısmına kode usta yazmış bir şekilde videoyu noktalandıracağım. Sandy'nin 11 levelini nasıl buldunuz ve bastığım eşyaları nasıl buldunuz, mantıklı buldunuz mu? Yorum kısmına yazmayı unutmayın arkadaşlar. Ben bir Efe'nin Brawl Stars bölümünün daha sonuna geldim. Başka Brawl Stars bölümlerinde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, hoşçakalın ve bay bay.